Ama olmaz ki böyle. Hep ben konuşuyorum. Biraz da sen anlat.
İyi tamam sor.
Vizitte değiliz Aslı'cığım.
Yani ne anlatayım bilmiyorum ki. Zaten bütün hayat hikayemi biliyorsun.
Ben şu anı merak ediyorum. Kafandan neler geçiyor? Ne hissediyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Dün başka biriydin, bugün başka birisin. Ne bileyim. Nasıl değiştin bu kadar?
Birden değişmedim aslında. Senin sayende. Hani sen hep bana bir şey diyordun ya. Sen yoksun bu hayatta, gölgen var diye. Birden onu fark ettim. Aslında doğru söylüyordun. Zaten doğru söylediğini bildiğim için kızmıştım sana. Güven, ben artık başka biri olmak istiyorum. Ne bileyim, gezeceğim, dolaşacağım, sinemaya gideceğim, dans edeceğim, eğleneceğim. İçimden geldiği gibi yaşayacağım artık. Kendimi kapatmayacağım. Acı çekmek için duvarları örmeyeceğim etrafıma. Üzüleceğim. Gerçekten. Ağlayacağım. Acı çekeceğim. Artık yaşadığımı hissedeceğim. Sevdiğim adamla yaşayacağım. Hani bana sormuştun ya, hayatımdaki yerini.
Hı. Hı.
Ver abicim ver, elini korkak alıştırma ver.
Teşekkürler. Güven <laughs> yavaş ya boğulacaksın.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Manyaksın sen ya. Bak ne diyeceğim. Ara sıra yapalım bunu, tamam mı? Yani böyle kaçalım bir yerlere.
Ağzımdan aldın. Bugün hayatımın en mutlu günü.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü harika bir kahvaltı yapıyorum ve ekmekler süper.
Ben de dinliyorum seni saf saf.
Dinle ama daha bitmedi. Hayatımda ilk kez sevdiğim kadınla beraber uyandım. Gözümü açtığımda ilk onu gördüm. Mutlu muyum? Çok mutluyum.
Ben de öyle. Ama senden bana bir söz vermeni istiyorum. Bir daha beni hiç yalnız bırakmayacaksın, tamam mı?
Söz veriyorum.
Kimse için hayatını tehlikeye atmayacaksın. Ben bile olsam.
İşte bunu yapamam mavi göz.
Ben anlamam. Bir de o işleri artık yapmayacaksın. Güven.
İyi tamam.
Duyamadım.
Ya zaten bir şey yapmıyorum uzun zamandır.
İyi, tamam.
İyi tamam. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.